Değerli kardeşlerim, 7. 8. 9, 10, 11, 12. ayetle sohbetimize devam edelim. 7. ayette biz ise onu yakın görüyoruz. Hani onlar uzak görür diyor ya. O taşınacak yolu, o taşınacak ağırlığı, o taşınması gereken merhaleyi biz ise onu yakın görürüz diyor. Güç bu şekilde olur. Görmekle, yani görme gücümüz ne kadar karakterine, kabiliyetine ya da sıfırlanmasına ya da genişlemesine matuf. Demek ki en güzel gören kimmiş? Biz ise onu yakın görürüz. Neyi yakın görürüz? Görmemiz gereken ne? Uzakları yakın eden, yakını uzak eden manası. Yakın görürüz. Yani güç ve kudretin manasıdır. 8. ayet, o gün gök erimiş bir maden gibi olur. Allah gücünü, kudretini sadece insanlara değil, bütün mahlukata, bütün yarattığı malzemeye aşikar ediyor. O gün gök erimiş. Gök erir mi yani? Gök nasıl bir şey ki erirsin? Erimiş bir maden gibi olur. Maden, yani şimdi bizim madenleri eritilir, işte böyle kırmızı ateş gibi kalıplandırılır falan. Böyle düşünecek olursak o gün gök erimiş bir maden gibi olur. Taşınma olayı, kaldırma olayı anlaşıldı. İnsanın uzak görmesi ya da yani hayatımızın içinde nakşetme olsun, yola gelme olsun, tertiplenme olsun, dizayn olma, planya girme, kelimelerin ruhu, anlayışımız, basiretimiz, irademiz, görünmeyen üzerimizdeki metafizik, akıl, fikir, zeka, düşünce dünyamız vesaire. Bunların tamamını bunun içinde hallaç edersek iman gücüyle bunları anlamış oluruz. O gün gök erimiş bir maden gibi olur. Yani bizler demirleri filan şekillendiriyoruz işte, akıtıyoruz, dövüyoruz, çalıyoruz falan vesaire. O da gök Allah'a göre her şeyi eritip suya çevirmek çok kolay. Yani bir noktada, onu da bir noktada toplamak, bütün kainatı bir noktada toplamak ona göre kolay. Maden gibi olur diyor. Evet, 9. ayette dağlar da atılmış renkli yün gibi olur. Şimdi dağlar bizim güçsüzlüğümüze alamet olarak dağlar da atılmış renkli yün gibi olur. Hem de renkli, hem de renkli yün.
Yumuşacık olur diyor. <laughs> Yani onlar bize göre sert cisimler oluyor. Allah'a göre bir anda, hani şöyle diyelim ya, bir ağır bir derdin ya da büyük yapılması gereken bir şeye bir damla su koyarsın, bir damla su ya da bir damla zehir, panzehir, o onu yok eder, şeklini değiştirir. Şekil değişmesi Allah'a göre değiştirmek Allah'a göre çok kolay. Peki ilacı nedir? Rabbin gücü, kudretidir. İlaç budur. Ha, bizde ilaç var mı? Yani olmaz şeyleri olur hale getiriyor muyuz? Örnekler alırsak, basit olmamıza rağmen bazı şeylerde örnek alırsak anlaşılması çok kolay olur. Bir damla suyla bir adamın kanserini veya bir hastalığını, bir derdini, bir işte ne bilelim bir beton denilen madenden kumu karıştırıp binalar dikmek gibi bir şey. Ondan sonra da iki tane dinamit koyup altına 5-10 dinamit koyup birdenbire onu yok etmek. Ya da bir fabrikaya atılan birçok çeşitli malzemeden, birçok ürün ham maddeden, yani ham madde manasıyla şekillenmiş manasında insan ve eşya konumu izah edilmekte. O gün gök erimiş. Bunu tek gök olarak düşünmemiz değil. Yani bu semadaki gök, arz var, semalar var, gök var. İnsan metafiziği buna gök deniyor. Düşünce dünyası gök olarak geçiyor. Bu manalarda erimiş bir maden gibi olur. Bunların içeriklerini düşündüğümüzde bize birçok bilgiler veriyor. Bu ancak temiz iman sahiplerine ait anlayış gücünün gelişmesine matuftur. Dağlar da atılmış renkli yün gibi olur. Evet, 10. ayete geçiyoruz. İleriyor. Yani kelime ilerledikçe ruh adım atıyor. Adım atıyor, ruh adım atıyor. Yani kelimenin ruhu kelimeyle birlikte insan vaziyetinde yürüyor. Dost, dostun halini soramaz. O gün. Farklı bir şekillenme. Dost, dostun halini soramaz. Eyvah! Yani kimse kimseye merhaba diyemez. Değerli kardeşlerim, ne anlıyoruz yani? Dost dostun, birbirlerini sevenler birbirlerine karşı halini biraz sorar. Ne diyorsun, nasılsın falan. Yok yok, selam vereyim, yok. Ya aç mısın, dok musun, bir çay ikram. Yok, bir soracak bir hali yok. Bu konumu gözüyle görünce gök Ya da erimiş birçok şeyin insana gösteriliş şekillerinden mana taşıyor. Gözünle gör, kör olası der gibi bir şey. Bak Rabbin neler yapıyor. Şimdi birçok şey bize gizli. Biz insanlara gizli ama aşikar edince bitkin düşme vardır ya değerli kardeşlerim. Tamamen bitkin düşme. Bunu bir de kalbi manada düşünce dünyası manasını düşünecek olursak bitkin olan insanın ama nefsi gayet doğal, rahatına bakar, istirahatına bakar. <laughs> Yani metafizikteki güçlerinin tamamını kaybetmiştir. Sadakat, vefa, irade, akıl, bunların genişlemesi falan yoktur. Böyle bir listesi yoktur. Hayatında böyle bir hazırlığı yok. Öyle bir şeyler hiç dert edinmemiş. İhtiyacım ne, ben nedenim, neden olmuşum filan. Halini sorma, kendinin halini dahi soramıyor. Kendi kendisi zaten tamamen bitmiş. Öyle bitme bizim dünyadaki çektiğimiz sıkıntı, çileler filan gibi değil. Değil. En basiti, en hafifi peygamberlerin çektiği çilelerdir. Örnek vereyim. Peygamberlerin hayat boyu insanlardan, zalimlerden çektiği çileler örneğidir. Bu en küçültülmüşüdür. Hani peygamberler bittim mi, yettim kulum falan. O ne yükleyeceğini biliyor. Ne yükleyeceğini biliyor. Dost, dostun halini soramaz. Bitmiştir artık. Tek kelimeye gücü kalmamıştır. Hal sorma. Yok yok. 11. ayet. Birbirlerine gösterilirler. Kimler gösterilir birbirlerine? İnananlar birbirlerine, inanmayanlar birbirlerine. Ama burada suçlu o günün azabından kurtulmak için evet herkes birbirine gösteriliyor. Yani burayla yakın tanıma, insanların birbirini tanıma, aynen caddede gezme, sokakta gezme gibi birbirlerine gösteriliyorlar. Aha arkadaşın, aha peşinden gittiğin insan ya da toplumlar, aha sen uyduğun, aha senin niyetin, aha senin göstergelerin bütün filmlere çekildi, senaryoların alındı. Bak orada tüm düşüncelerin aşikar edildi. Şimdi kendi kendisine karar veriyor. Ben tam suçluymuşum diyor. Birbirlerine gösterilirler. Birbirlerinin aynası olurlar. Burada hani insan birbirine bakınca birbirinin aynası olur ya.
Birine bakınca kendisini anlatır. O da bir karşısındakine bakınca kendisini anlatır. Dikkat edelim bu gibi şey. Metafiziğimiz çok güçlü bir olaydır. Çok acayip bir kitaptır yani. <laughs> Acayip kitap, o acayip de bir ruh taşıyor metafiziğimiz. Ama bunu hiç gale alan yok, boş ver diyen çok. Bu kendisine ait bir şey. Suçlu o günün azabından kurtulmak için ben suçluymuşum diyor. O gün anlıyor. Ama burada kendisi Müslüman olduğu zannediyor. Burada doğru olduğunu, dürüst olduğunu, adaletli olduğunu, zulmetmediğini, düzgün, dürüst, doğru insan olduğunu zannediyor. Haca gittiğini zannediyor. Oruç tuttuğunu zannediyor. Allah dediğini zannediyor. Teheccüd kıldığını zannediyor. Ya da kafirliğini saklarım diye düşünüyor. Şeytani ferasetlerini din olarak kabul ediyor. Onu da kendine yontuyor. Altında yatan bencillik. Bencilliği tamamen açılır diyor. Suçlu o bencilliği, o suçlu demek bencillik demek. Bencil demek. O gün azabından kurtulma. Bencil insan, eyvah ben bunun içinde, bu bencillik manasının içinde neler biriktirmişim diyor, senaryosuna bakıyor. Bütün filmleri alınmış, CD'lere çekilmiş, karşısında gösteriliyor. Cep telefonu eline verilir gibi al senin kayıtların deniyor. Azabından, azabını anlıyor, kurtulmak için fidye vermek ister diyor. Kimleri? Taptığı oğullarını. Başka bir surede anlatmıştık. Çocuklarına tapma, babasına annesine tapma, kabile taptı. İster, vermek ister. Hani taptığını? Fidye vermek istiyor şimdi. Oğullarını fidye vermek istiyor. Devam edelim. Tekrar bu ayeti bir daha okuyalım. Birbirlerine gösterilirler suçlu o günün azabından kurtulmak için. Hayli bir yol gitti. Hiç farkında değil. Azabından kurtulmak için fidye vermek ister. Oğullarını. Eyvah, oğlu fidye mi verecek baba? Evet, evet. Evet, evet. Çok sevdiği oğlu. Hatta canını dahi çok zaman babalar, anneler tehlikeye atar. Çok duygusaldır. Allah'ın yolundan da alıkoyar. Oğlum istikbalıya düşün. Şu dini ikinci plana al. Kur'an'ı ikinci plana al. Hayatı harap edeceksin. Çok düşünme, kafanı yorma. Ben senin annenim, senden çok düşünüyorum. Çünkü şeytan beni böyle öğütlüyor. Duygusallığımla seni kandırmak istiyorum. Niye? Yavrum hayatını ilk plana al. Çoluğun çocuğun var, geleceğin var. Yani istikbalim var. İstikbal ahirette anneciğim, babacığım, istikbal ahirette. Buradaki birkaç günlük duygusallığın sahtekar. Çünkü şeytan o duygusallığa civa koyuyor, civa, yükseltiyor. Şeytan o duygusallığı daha kabar diyor. Çocuk diyor ki annemden daha iyi beni düşünen mi olur? Babamdan daha iyi düşünen mi olur? Düşünen olur. Kim? Peygamberler kim? Kur'an.
Anneyi babayı diskalifiye eden bir ayet. Çocuğu diskalifiye eden bir ayet. Çocuğa ve de anneye babaya itaat edecek, saygılı olacaksın, iyilik yapacaksın, hizmet edeceksin. O sana nasıl merhamet ettiyse yapacaksın. Ama onları da put edinmeyeceksin. Oğullarını niye vermek ister bir günahkar, bir zalim, bir adaletsiz, bir parayı malı çok seven, yağan biriktiren insan? Bak burada çocuğuna duygusal olarak aldatan insan çocuğunu şimdi fidye vermek istiyor. Ki kurtarayım bu dertten. Ha çocuğum size diyor, bana bu azabı gösterme. Yani çocuğumu azap edin. Değerli kardeşlerim, bunun içinde ne yatıyor? Ne yatıyor? Devam ediyor. Namusluyum diyen namussuzlara duyurulur. Eşini ve kardeşini. Eşini istediği o azabı görünce eşini, ailesini istediği konumda teslim eder, fidye vermek ister. Ve kardeşini çok sevdiği kabilesini hediye etmek, fidye vermek ister. Namus nerede kaldı? Ne namusu? Namus dediğin nasıl bir şey? Burada aynen öyle yazıyor. Ayet bunu aynen böyle söylüyor. Eşini ve kardeşini. Ha, namus yüzünden filan katil olanlar, işte ailesini öldürenler, çocuğunu bilmem ne yapanlar. Eşini ve kardeşi fidye vermek ister. Fidye vermek ister oğullarını. Yetmez. Eşini ve hani sen eşini kıskanıyordun? Azabı görene kadar kıskanıyor. Azabı görünce namus, haysiyet, şeref geçti gitti. Yetmez. Kardeş bağı çok önemliydi. Onun için ölürdü. Kardeşini de fidye veriyor. Nelere taptığımızın farkında mıyız? Hangi saplantılarda olduğumuzu? Peki en güvenilir olan ne? İnsana karşı bu kelimeleri insana getiren. Başta gönderen, sonra getiren, sonra gelmiş olan. Kur'an işte bu. Bunu göreceksiniz diyor. Hiç kurtuluş yok diyor. Namusunu fidye vereceksin diyor. Beni bu azaptan kurtar. İçerikleri çok. Abes iştigal anlatmayın bari. Azabın çok çeşitleri var. Çok çeşit, çok namuslu adama, çok dürüst ya da samimi kardeşine samimi olan, ne gayeyle samimi? Ne gayeyle? Sahtekarlıktan kurtarmaya çalışıyor. Kur'an anlayalım, hayatı öğrenelim. Yoksa inanın ki her şeyimizi fidye versek, <laughs> fidye olarak verirler diye kurtulmak için onlar. Nasıl bir sıkıştırmaysa, nasıl bir bitkinlikse, eşini, ailesini, kardeşini, oğlunu, oğullarını diyor, oğlunu da demiyor, oğullarını fidye verir diyor. Bundan sonraki ayette bakalım ne söylüyor.